Bana ne? Hodri Meydan kim bu arada?
Şeyi çaldır, şeyi çaldır. Şey var ya, bu şarkı şarkı.
He dur ben açayım.
Evet aç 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 aç.
Açıyorum bekleyin.
Hodri.
Hangi orospu çocuğu benim ismimi çaldı?
Yarram ne yapıyorsun?
Ananı sikiyorum, ne yapayım?
Yarram.
Sen ne yapıyorsun?
Orospu çocuğu.
Alara'yı falan desene kutu, Alara'yı falan desene.
Ali Aracım ne yapıyor aşkı toşkom?
Yalnız ben seninle anlaşma yapmadım. Hodri sadece scream yaptım.
<laughs> Ne kadar sikim sanıyorsun?
Michael Myers.
O yüzden ananı sikeceğiz şimdi üç kişi.
Ha.
Aynen o şarkıyı yanından bana sokmaya
Aynen.
Vur vur vur, Nina katil, Nina katil.
Aa, Lisa bana vuruyor. Bir tanesi Lisa. Bir tanesi Lisa.
Yat sen de aşağı oğlum. Scream kaldırdın lan sen de bir tane. Tamam Scream de.
Doruk teaming yapıyor.
Durun oğlum bir durun lan bir durun.
Evet, teaming yapıyorsun amına koyayım Doruk ne? Teaming yapıyorsun Doruk ne yani?
Ne yapıyorsunuz?
Oğlum hepinizi kaldırıyorum ne oluyor dur.
Kaldır kaldır düşün kaldır.
Ben teaming falan yapmıyorum şu an.
Ben, ben de şu an teaming yapmıyorum.
Doruk kaldır.
Ben hepinizi kaldırıyorum.
Ya tamam Doruk da teaming yapıyor amına koyayım.
Kaldırıyorum aptal görmüyor musun?
Yapmayın.
Eren videodasın değil mi?
Aynen.
Doruk Nina kan çıktı diyorum, teaming yapıyor.
Ben şu an Anlatacağım.
Ana! Yaptı amına koydum puti puti.
Putin o.
Putin mi?
Putin mi?
Al işte.
Ben trollcüyüm. Hodri'yim ben. Trollcü Hodri.
Abi beni o hala oynuyorlar ya.
Kaldır kaldır beni kaldır beni kaldır.
Kalsana amına koyayım.
Beni kaldır.
Oğlum üç kişiyiz nereye öyle lan?
Değilim.
Abi.
Hasta kim bizden var mı?
Abi ikimiziz zaten.
Be ikimiz işte.
Kimde?
Kan bırak.
Eren
Doruk Doruk Eren.
Merhabalar ben Hodri Meydan. Annemin motordu.
Doruk Eren mi? Söylesene amına koyayım.
Evet.
Ya kolunu sikeyim çocuk.
Bir de Hodri cidden o vele şarkıyı şey yapıyorsun ya, kelimelere bak amına koyayım. Yer faresi yarra.
Hodri yerden kalkamadın lan.
Yarram onu ben mi yaptım amcık ağzı boş konuşma.
Git Ayberk'e.
Ayberk'in keselim isterseniz yavaştan.
Gel Lisa var önünde.
Hadi sen götür veren.
Bye bye.
İzliyor musun bak bak gördün mü bak bakayım.
Do
Bye bye Lisa.
Yok yani kanka.
Oğlum şu Mike Berke Salan'a bir kol verin amına koyayım lan. Arkamdan geliyor
Oo bu orospu çocuğu da buradaymış. Hoş gelmiş orospu
Koş öyle koş öyle koş öyle koş öyle vur vur vur. Oyla şu an ya Allah Allah bir yerde.
Yarrak kafa.
Hadi hadi Allah.
Bye bye.
Ananı sikerim ananı beni bak beni beni.
Onu oylamam onu oylamam. Onun şey değil.
Eşek gibi olacaksın eşek gibi biliyor musun sen?
Ben oynarım. Ay kan işte lan.
Sana oylamam.
Tamam baba tamam.
Bye bye. Michael hatırladın mı beni?
Konuşmayı korusu çocuğu ya sabahtan beri yerde amına koyayım. Tamam baba tamam.
Bu kadar korkacaksa sikerim ben çok senin bak. Adamın kendileri timik yapıyor. Sen asla ısın, sen düşürmek serbest sana. Oğlum asla ısın amına koyayım, anlamıyor musun? Ban yersen ben yerim, sen yemezsin.
Aa Berke kan işte, Berke kan işte.
Bu düşür abi, düşür.
Düşür abi.
Öyle öyle öyle. Hadi Allah orospu çocuğu.
Öyle öyle.
Aha.
Kimin oğlu?
Bacını sikerim bacını beni bak orospu çocuğu.
İkinizi de düşürdüm lan.
Yarram nerede düşürdün amına koydum çocuğu.
Lan yerim. Hadi bay bay.
Ya.
Easy'ydi bu arada.
Güzel.
Ah be hatırlatma bana.
<laughs> Güzel siktik.